Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uçağını yapıyorlar. Tamam mı? Gemisini yapıyorlar. Yarasasını yapıyorlar. Dedik ki kağıttan silah niye olmasın? Gerekenler bir tane kağıt, bir tane kalem. Üç hamle, artık dört hamle mi, beş hamle mi? Haydi bakalım. Ya. Evet. Şimdi kağıt. Tamam mı? Şuraya bir şey alacağım. Küçük. Ya da abone ol. Kanalımıza abone olun unutmayın. 250 abonede belki canlı yayın çekerim. Belki de sürpriz videolar ve çok eğlenceli videolar çekerim. İşte hadi bakalım. Abone olun ha. Bir tane de bu kalem. Evet, bakın kaleme güzel mi arkadaşlar? Bir tane de makas. 3, 2, 1. Geçtik. Evet, bakalım. Biraz uzun oldu. Evet. Şöyle bakın. Şöyle yapıyorsunuz. Birinci hamle, ikinci hamle, üçüncü hamle ve dördüncü hamle. Böyle. Şimdi birinci, bakın şöyle yapıyorsunuz. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Evet. Evet. Şimdi bitti mi? Bitmedi. Şimdi burada makas gerektiriyor. Biraz da yapıştırıcı kullanacağız herhalde. Öyle gibi geliyor. Ne? Şu kıt. Şu kıt. Siz biraz küçültebilirsiniz. Sonra kopart. Bakın şöyle güzel bir tane boşluk oldu. Bunu da çöpe atmıyorsunuz. Bu son sürpriz. Tamam mı?
Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi şöyle. Evet. Evet. Böyle. Şimdi böyle yapıyoruz. Evet. Şimdi yapıştırıcı ya. Tamam mı? Evet. Böyle yaptık. Bitti mi? Bitmedi şimdi. Şimdi burada tabanca mı? Tabanca mı bu? Bakın. Eğer de şöyle tetik. Şöyle bakalım. Şöyle tetikli yapalım. Şimdi şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bu tetiği nereden biliyorsun diye sormayın. Ben çünkü filmlerde gördüm. Ya filmlerde değil de tetiği nereden buldum? Nereden öğrendim? Bilmiyorum. İnsanlar böyle filmlerde yapıyordu ya. Oradan bakarak öyle yaptım. Belki bu işe yarar diye böyle yaptım. Evet. Şimdi ucunu da şöyle yapalım. Ama size bir şey söyleyeceğim. Hiç kötü yorum yapmayın ya. Hiç kötü yorum yapmayın. Yapmayın arkadaşlar. Onun yerine kanalıma abone olun. Eğer kanalıma abone olanlar, tamam mı? Birisini abone olacağım. Eğer abone olanlara ben de onlara abone olacağım. Gerçekten böyle şimdi şöyle yaptık. Başa silah. Şöyle. Evet. Bu arada şimdi silahın içini de yapacağım. İçi böyle mi oluyor? Bak. Şöyle mi oluyor? Şöyle şey var. Bilersen bana helal olsun yani. Bir sürü, bir sürü, bir sürü. Şimdi şunu da şöyle mi? Burada şey var. Burada da bir şey mi var? Evet. Hemen bu buradan geldi abi. Bak kurşun. Gördün mü bak? Şöyle itiyor. Burada da bir şey var sanki. Böyle çakmak gibi. Yandırıcı böyle.
Eğer Adana'da bir tane takipçim varsa, tamam mı? Abone olsun. Ben ona abone olacağım abi. Abone olacağım. Böyle hayranlarım, bir tane yabancı hayranım var, o kadar abi. O da İstanbul'da falan. Şimdi gelin. Son kısımlara geçelim. Evet. Şöyle güzel bir kutu. Şimdi böyle silah. Eğer adı şimdi buraya adınızı da yazabilirsiniz. Silahın adını ya da yazabilirsiniz. Mesela keleş mi diyelim? Keleş. Mesela keleş. Böyle diyelim. Yazabilirsiniz. Silahımız böyle. Evet. Silahımız böyle. Bakın, inceleyin. Evet. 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 Silahımız böyle arkadaşlar. Bu tarz. Hatta dürbünlü silah yapmak istiyorsanız abone olun. Like atın. Bakın. Like at. Like at. Ve abone ol. Şimdi bakalım, deneyelim. Şöyle böyle bunu şimdi şöyle yapayım. Evet. Buna mermi diyelim. Kattın, tamam mı, içine? Bak şöyle ol. Tamam mı? Tamam mı? Sonra pot. İçinden çık. Ya da bak şöyle de yapabilirsin. Bak şöyle de şunu içine sok, tamam mı? Şöyle yap. Tamam mı? Sonra sık. Bak şöyle. Bak şöyle. Gitti mi lan? Gitmemiş. Şöyle. Bak şöyle biraz içine bırak. Gördün mü? Pot böyle de. Evet. Abone olun. Like atın. Ve görüşürüz. Ve bay bay.